Lezzeti Yemek YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere fiyonk makarna yapılışını anlatacağız. Bu tarif çok pratik, çok güzel, çok lezzetli bir tarif olmakla beraber sizlerin de mutlaka yapmak isteyeceğiniz bir tarif.
Videomuza başlamadan önce malzemelerimi saymak istiyorum. Bir büyük e, domates, bir orta boy soğan, beş diş sarımsak, iki adet kapya biber, bir yemek kaşığı salça, beş yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı tereyağı ve bir tatlı kaşığı da tuz kullanacağım yemeğimde. Yemeğin yapımına başlamadan önce e, malzemeleri bir doğrayalım. Daha sonra da yemeğin yapımına başlayalım.
Tüm malzemeleri doğrayarak başlıyoruz işe. Öncelikle soğanları doğrayacağız. E, soğanları doğrarken orta kalınlıkta doğramanız yeterli. Çok aşırı ince doğramanıza gerek yok. Çünkü soğanlar yağda kızardığı için e, küçülecektir. Çok minik minik, çok çok aşırı ince doğramanın bir anlamı yok. E, bu makarna gerçekten güzel bir tarif. Biz çok beğendik. Çocuklarım da çok beğendi. Sarımsakları da uzun uzun doğrayalım. Ee, sarımsakları çok ince ince minik minik doğramanıza gerek yok. Böyle uzun uzun daha güzel oluyor. Daha görseli güzel oluyor. Daha yemesi güzel oluyor. Ee, bu tip makarna tariflerinde sarımsak gerçekten çok yakışıyor. Biz mutlaka sarımsakla yaparız bu tarz makarnaları. Bu makarnaları misafirinize de yapabilirsiniz. Eminim misafiriniz de çok beğenecektir. Şimdi de kırmızı kapya biberleri doğrayalım. Kırmızı kapya biberleri uzunlamasına kesiyoruz. İçindeki biber tohumlarını temizliyoruz. Daha sonra kırmızı kapya biberlerimizi ince ince doğruyoruz. Bu biberleri de çok aşırı ince doğramanıza gerek yok. Normal bir incelikte doğramanız yeterlidir. Ee, bu biberler de yağın içine gireceği için orada küçülecektir. Çok aşırı derecede ince doğramanıza gerek yok. Şimdi de domates doğruyoruz. Domatesi doğramadan önce domatesin kabuklarını mutlaka soyun. Ee, kabuklarını soyduktan sonra domatesleri ince ince dilimleyip e, normal bir incelikte domatesleri de doğruyoruz. Malzemelerimiz hazırsa yemek yapımına başlayabiliriz. En sevdiğim tencerem wok tencereme hakiki zeytinyağı koyuyoruz. beş yemek kaşığı. beş yemek kaşığı zeytinyağını koyduktan sonra sırasıyla tüm ürünleri kızartmaya başlıyoruz. Öncelikle soğanımızı koyuyoruz. Daha sonra sarımsaklarımızı koyuyoruz ve arkasından da kapya biberlerimizi koyup tüm ürünleri kızartıyoruz.
Kapya biber, soğan, sarımsak hepsini e, bir güzel kavuruyoruz. Eğer videomuzu buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olup bize destek verebilirsiniz. Videolarımızı beğenip videolarımıza yorum yaparak da bize destek olabilirsiniz. Sarımsak, soğan, kapya biber bir güzel kavrulduktan sonra içine bir yemek kaşığı da salça koyuyoruz. Salçam domates salçası. Siz isterseniz biber salçası da koyabilirsiniz. Salçanın kokusu çıkıncaya kadar kavurduktan sonra içerisine bir adet doğramış olduğumuz domatesi koyup domatesi de e, bir güzel pişiriyoruz. Domatesler de piştikten sonra içerisine bir paket makarna koyup makarnayı karıştırıyoruz. Makarnayı ben fiyonk makarna seçtim. Siz e, hangi tip makarnayı seviyorsanız o tip makarna kullanabilirsiniz. Makarnanın markası da önemli değil. E, hangi markayı seviyorsanız o markayı kullanabilirsiniz. Marka farkında sadece suyunu e, biraz daha fazla veya eksik koyabilirsiniz. Bir yemek kaşığı da tereyağı koydum. Bir kere bu yemeğe tereyağı ayrı bir lezzet veriyor. Mutlaka tereyağı da eklerseniz çok lezzetli oluyor. Yemeklerde kullandığınız suyu kesinlikle sıcak su kullanın. Soğuk su kullanmayın. Kettle'da suyu kaynattıktan sonra üç fincan e, su kullandım bu yemekte. Bu su gayet yeterli oluyor. E, çok da güzel pişti. üç fincan kaynamış suyu yemeğin içine koyduktan sonra kapağını kapataraktan yemeği pişirmeye başladık. Ben ara ara kontrol ettim suyunu. O yüzden kapağı açıp karıştırdım, kontrol ettim. Çok karıştırmanıza gerek yok bence. Makarna parçalanabilir ama ben bu kadar karıştırmaya benim makarnam parçalanmadı. Gayet de güzel oldu. Gayet de lezzetli oldu. Ve makarnamız pişti. Artık yemeğe hazır. Şimdi tabaklama aşamasına geldik. Bir tabağın içine makarnayı koyuyoruz ve afiyetle yiyoruz.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. İnşallah bu tarifimizi beğenmişsinizdir. İnşallah bu tarifimizi denersiniz. Tarifi arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Bu tarif misafir sofralarınızda gayet güzel bir tarif. Çocuklarınızın da çok beğeneceğine eminim. Bir dahaki tarif videomuzda görüşmek üzere. Yapanlara afiyet olsun. Herkesin eline, emeğine sağlık. Hoşça kalın.